Ben çirkin miyim?
Hayır. Sen çok güzelsin. Hayatımda gördüğüm en güzel şeysin.
Sen iyi değilsin Ceren, gidiyoruz buradan.
Ceren değil. Ceren Karaçay diyeceksin.
Evinizi temizliyorum diye bu hakaretlerinize katlanmak zorunda değilim.
Harika. O zaman kapı orada.
Buyurun.
Özledim mi seni?
<laughs> Özleyeceksin tabii. Dana özledim diyor ya. <laughs> Bir tane abim var kızım.
Ben çok şanslıyım baba. Şu koskoca dünyada kimsenin değil de senin oğlun olduğum için o kadar şanslıyım ki.
Bitti demek. Başak, hadi kızım.
Geldim anne, geldim.
Hadi.
Ben hep beraber mutlu kalabalık bir aile olmak istedim. Fazla bir şey istemedim. Sonra Allah yürü ya kulum dedi. Denizdeki kum kadar para verdi bize. Verdi. Verdi de bir su damlası kadar huzur vermedi. Koskoca konakta bizi bir aile bile edemedi. Ama olacağız. Daha önce hiç olmadığımız kadar mutlu bir aile olacağız. Şuramda, şuramda içimde hissediyorum.